Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yamuktan bahsedeceğiz. Yamuk gördüğünüz üzere yine dört köşesi olan bir şekildir, geometrik şekildir sevgili arkadaşlar. Görüldüğü üzere 1, 2, 3 ve 4 tane köşesi var. Şimdi burada yamukta bizim dikkat etmemiz gereken bir husus var. Ne var? Şimdi hani diyorduk ya, işte karşılıklı paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşittir. Burada karşılıklı açılar birbirlerine eşit diyemiyoruz. Burada açıların hepsi birbirinden farklı olacak. Mesela burada buraya mesela x diyelim, y diyelim, z diyelim ve t diyelim. Şurayı düşündüğümüzde bizim ne var? Şurası bizim birer neyimiz burası sevgili gençler? U gibi düşünebilirsiniz. X ile y'nin toplamı. Yani x artı y kesinlikle 180 eşit olacak. Ve aynı zamanda z artı t de neye eşit olacak? 180 eşit olacak. Şimdi iki açıyı da topladığımızda bunların iç açıları toplamı ne olacak? 360 eşit olacak. Yani anlaşıldı mı? Yani bunların toplamı 360 sayısına eşit olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi burada başka ne olabilir? Örnek çözebiliriz buraya. Mesela diyebiliriz ki şöyle bir paralel yamuğumuz var şöyle. Bu bizim yamuğumuz olsun. Burası 60 olsun. Burası x olsun. Şurası 109 olsun. Burası da y olsun. Bize x artı y'yi olsun. Yani x ile y'yi tek tek bulalım. Şimdi biz ne yapacağız? Buradan yararlanacağız. Burada demiştik ki 60 ile x'i toplarsak ne dedik? 60 ile x'i topladık. 180 olması gerekiyor dedik. Ve şunları ters çevirelim çünkü açılar düzgün olmuyor. Şurası x diyeceğiz. Ha. Şimdi bunu bu tarafa atarsak x eşittir 180 eksi 60'tan x'imizin 120 olduğunu buluruz. Şimdi burada da aynı şekilde 109 artı y'yi topladığımızda 180 olacak. Şuradan, şu durumdan. Sonra bunu attık bu tarafa. Y dediğimiz ifade 180 eksi 109 oldu. Buradan da y dediğimiz ifade ne oldu? 71 oldu. Bunların toplamını sorsa, x artı y'yi sorsa bize 120 artı 71'den ne oldu? 191 oldu. Bu birinci uzun uzun çözüm. Ya da şu şekilde de yapabiliriz. Ne dedik? Bunların iç açıları toplamı 360 dedik değil mi? İç açıların hepsini toplayalım.
İşte x artı y artı 60 artı 109 eşittir 360 diyelim. X artı y artı, şunu da ikisini toplasak 169 eşittir 360 diyeceğiz. Sonra ne yapacağız? Bunu bu tarafa atacağız. X artı y dediğimiz ifade 360 eksi 169 olacak. Buradan da tabii çıkardığımızda 200 191 sayısına ulaşacağız x artı y'de. Evet, yamuk bu şekilde alan çevreyi biliyorsunuz zaten, hepsini topluyoruz. Burada alana girmiyorum. Alan bizim için ilgili değil şu an. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, sağlıcakla kalın, esenlikle kalın.